Merhaba arkadaşlar, bugün Hitman'in 3. bölümüne başlayacağız. Geçen bölüm Çin Mahallesi'nin Kralı bölümünde kuşçu için, bizim istihbaratçı kuşçu için bir adam öldürmüştük. Şimdi onun verdiği talimatlar doğrultusunda Terminus görevine başlıyoruz. Bir mükemmeliyetçi ayarlı. Başlayalım.
Waiting. For what? You still have a chance.
I would send in one of the teams, but this is a job for a
47.
Why did you do this?
Do not let her turn to you. Take the girl and run.
I cannot be part of this anymore. I promised Diana to keep you safe. Yes.
Terminus Hotel, room 899. So I asked my bird the question, Holmes, and the answer came back in the shape of a name. Blake Dexter. An arms industry VIP who seems to have taken a special interest in your girl. Dexter occupies the Terminus's top floor, and his thugs have the place sealed off tight. Still, a man of your skills and resources should be able to find several access points. Good luck, Holmes.
Şimdi Dexter isimli birine ulaşacağız. Bunlar onun korumaları.
Oh, buddy.
Şu üst kata çıkarmıyorlar hiç kimseyi.
Talking to me? Yeah. Yeah, you. Look, upstairs.
Suite'i yukarıda bir yerde. 8. kattaydı sanırım.
Got it?
O yüzden alternatif bir yol bulacağız.
Hey, schmuck. Too uptight to say hello?
Burada sadece çalışanlar girebildiği için görünmememiz lazım. <clears throat> Bu Charles Bukowski arkasını döndüğü zaman buradan süzüleceğiz. Ve buradan çıkacağız. Fazla oyalamamak gerek arada. Görülebiliyoruz çünkü. Şimdi bu adamı öldürüp kıyafetini alabiliriz. Bir kıyafet lazım bize zira. Ama mümkün olduğunca öldürmemeye çalışacağız. O yüzden buraya girelim. Arkamızdan geçişini göremiyoruz. Dinleyeceğiz.
Fark ettiyseniz bir kalp atışı sesi gelip geçti. Oradan anladık geçtiğini. Buradan içeri girelim. Şuradan kılık değiştireceğiz. O adamın gelmesi için burada biraz bekleyelim. Önümüzden geçtiği anda buradan kıvrılalım. Bu hırboya görünmeden aşağı inelim. Burada yine duracağız birazcık. Çünkü şu elinde fener olan adama görünmeyeceğiz.
And he brought a whole gang of shape gorillas.
Evet, o geçtikten sonra ilerleyebiliriz. Şu adam sorun değil.
Hey, sharp dressed, buddy. Down here. Hey, you better get used to it, buddy.
Burada bir adam daha var. O asansöre gitmeye çalışacağız. Aslında bir alt zorluk seviyesinde bile burada bir adam olmaması lazım.
Great. You're the best, buddy. It's amazing.
Bu ekstra oldu biraz.
Whenever you do that, invisible. Camouflage.
Asansöre hemen binmeyeceğiz.
Oh, where is he? Where is he? Oh,
Çünkü az önceki fenerli devreye etrafta biraz dolaşıyor.
There's Jerry.
Ben az önce asansörü açtım mı tam emin olamadım. Aa, çağırmamışım, pardon.
How's it going down there, Joe? Great.
Evet. O asansör gelirken burada bekleyeceğiz. Diğer fenerli adam da geldi. O ikisine görünmeden doğru bir zamanlamayla asansöre bineceğiz. Bu bölüm şu anda olayımız bu. Böyle kendi kendilerine yer değiştiriyorlar. Bu biraz fazla yakın duruyor. Şu anda giremeyiz. Şimdi bunun diğer tarafa dönmesini bekleyeceğiz. Evet, şimdi girebiliriz.
Nice work, 47. You sure are a resourceful son of a bitch. <laughs> Ooh, you're approaching the lion's den now. Thugs you encountered are gonna have the 8th floor completely under lockdown. Now, Blake Dexter, he enjoys his privacy. And sneaking into 899 is not gonna be an easy task. And to make matters worse, Dexter's protected by a seriously nasty bodyguard who will not, <sighs> I repeat, not take kindly to trespassers. So you should probably look to get off at a lower floor and look for a more subtle entry point. <laughs> But what am I saying? A pro like you, you probably got the whole thing figured out, don't you? All right, go get 'em.
Asansörden çıktıktan sonra tuvalete gideceğiz.
Are the stairwells
Şurada bir gizli geçit var. Oradan girelim.
Nobody disturbs Mr. Dexter. No hear me? I want this operation.
Hizmetçi girip bize arkasını döndükten sonra çıkalım ve şuradan kıyafetimizi değiştirelim. Otel çalışanı kılığına bürünelim. Şimdi gideceğimiz yer sağ taraf kapı.
Hey.
Güvenlik kartı gerekiyor açmak için.
Yeah. It's all there?
Onu da şu karşıda gördüğümüz kamyoncu tipli zamparadan alacağız.
Wait, what are you nuts? You gonna say that openly on
Ama tabi gizli alacağız. Buraya metresiyle gelmiş. Bunlar kısa bir kavga edecek. Bekleyeceğiz.
I'm tired of walking on eggshells.
You don't have to.
I put so much into this, you know? And you're all like, whatever.
Just need time.
I've given you time. You think something better might come along?
Come on, that's unfair. I don't fucking know.
Then what? I had to pull doubles for 2 weeks trip. You haven't helped with the rent or groceries in 3 months. You never even cook a meal. You won't do laundry.
To get clear with God.
You don't clean. You never want to talk. You haven't touched me in weeks. I think I deserve at least.
I am trying to get clear with God, all right? I'm trying to get clear with God.
Come again? Well, that's just perfect.
Şimdi biraz gözünün önünden uzaklaşalım. Ne olur ne olmaz. Arkasından döndüğü zaman girelim. Kadın da başka tarafa bakıyor zaten. Kartı aldık. Şimdi az önce gördüğümüz kapıya gidiyoruz. Orası bir asansör, daha doğrusu asansör demişim pardon, merdiven. Şimdi bunun görüş alanında fazla kalmamak için
To date my sister?
açıp hemen buraya girelim. Kapı kapanınca çıkacağız. Evet.
Eğilelim buradan. Hassiktir. Bildiğim halde tırstım yalnız. Bu adamı takip edelim. Çaktırmadan. Şuradan yine bir kıyafet değiştireceğiz. Bunların kılığına bürünelim.
Tell me about it.
Şuraya
Walked
Don't like this. Never
sırtımızı vereceğiz.
by a guy in skinny jeans and a shoulder bag
have, never will.
Hemen karşı tarafa geçelim.
earlier. Nobody even flinched.
Şimdi bölümdeki hassas bölüme geldik.
It's a madhouse. Pure and simple. It's a stupid nut house.
Will you two shut up? Mr. Dexter doesn't pay you to complain.
Şu adam bizi görmeden sol tarafa geçmemiz lazım.
Yes, sir.
Ama bu adama da yakalanmayacağız.
Right away, sir. Jesus.
Evet.
My God.
Evet, burada instinktimizi kullanarak geçelim.
My
Girelim.
Why he's the boss's favorite is beyond me. That guy couldn't find his asshole with both hands.
Evet, bu yanımızdan geçtikten sonra çıkalım. Ve şuranın kilidini açalım. 899 numaralı odayı bulduk. Hemen girelim. Aynada kendimize bir çeki düzen verelim ve şu gizli geçide gireceğiz. İçeride konuşuyorlar.
And that is why I pay you so much, Senpai. To worry your pretty little head with all those numbers. Now, I want this fucking girl.
Şu konuşmaları biraz dinleyelim diyorum.
And I have a good feeling about this. I can feel her in my skin.
Evet.
Her name is Victoria, and she's worth a lot of fucking money. Nah, she's some kind of enhanced wonder child or something. Point is, we go in, we grab her, we hang on to her until they give us a ransom.
She sounds like something you came up with in one of your labs.
Oh, who the fuck asked for your opinion anyway?
You're a fucking asshole, you know that?
You know, your job is to shut up, do what I say, and look good. <laughs> And you do look good. <laughs>
Evet, bu kısmı dinleyelim dedim. Zaten bölümü de şöylece bitirmiş oluyoruz. Bu bölümde kimseyi öldürmemiz, bayıltmamız gerekmedi. Gizlice girdik çıktık. 39.000 puan yapmışız. İyi, ortalamanın bayağı üzerinde. Neyse, bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.